Konuşan Adam'dan tekrar merhabalar. Aslında ana konumuz var ama değinmek istediğim başka bir konu var. Biliyorsunuz biz bu programlarda, işte yazdığımız yazılarda, konuşmalarımızda belediyelerin yaptığı hizmetleri verirken aynı zamanda da yaptıkları yanlışları da eleştirisel manada biliyorsunuz ben yorumluyorum. Ama anladığım kadarıyla bu eleştirileri kapalı olan belediye başkanları var. Buradan tabii isim zikretmeyeceğim. Şöyle bir gerçek var. Hani geçtiğimiz bölümlerde bahsettik ya, halktan uzaklaşıyorsunuz, halkın içinde değilsiniz diyoruz ya. İşte eleştirilere kapalı olan başkanlar zaten kaybetmeye mahkumdur. Sebebi de şu, bazı belediyeleri geçen hafta eleştirdik. Belediye başkanlarının tavrından eleştiriye kapalı olduğunu anladık. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Türkiye buluşmaları vardı biliyorsunuz Kayseri'de. Bir belediye başkanının benim yaptığım yorumlardan dolayı masamıza, yani her masayı işte ister istemez geziyorlar ediyorlar. Masamıza geldiğindeki tavrından anladım. Ben de buradan bir iki kelime söylemek istedim. Sayın başkanlar, siz bizim eleştirilerimizi kale almak zorundasınız. Biz eleştiri yapacağız ki sizler de yanlışlarınızı göreceksiniz. Diyeceksiniz ki aa, Yusuf burada böyle bir şey söyledi. Demek ki vatandaş da böyle görüyor. Eğer bir yanlış varsa söylediklerimizde. Anladığım kadarıyla bazı belediye başkanları, öyle söyleyeyim, yıllarca sadece sıvazlanmaya, sırtlarının sıvazlanmasına alışmışlar. Öyle değil işte bu işler. Ben Yusuf Ağaşe olarak gördüğüm neyse onu konuşuyorum burada. Gördüğüm neyse onu söylüyorum. Evet, nasıl yaptığınız hizmetleri, evet burada da çok güzel hizmetler yaptı dediğimizde hoşunuza gidiyorsa, burada da şu yanlışı yapıyorsunuz dediğimizde de kale alacaksınız. Siz Yusuf Agaşe'ye selam verseniz ne olur, vermeseniz ne olur? Yusuf Agaşe'ye elinizi uzatsanız ne olur, uzatmasanız ne olur? Ben bildiğim doğruları burada söylemeye, köşe yazılarında yazmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerdeki yaptığımız videolarda Külliye ile AK Parti ayrışmasını anlatmıştık. Aslında Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti'nin arasında da biliyorsunuz ayrışma var aslında. Çok geçmişe gittiğimizde 7 Haziran seçimlerini hatırlarsınız. 7 Haziran seçimlerinde biliyorsunuz AK Parti %40.8 oy aldı. Tabii ki hükümet kurulamayacağı için de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Sayın Davutoğlu'na yetki verdi hükümet kurması için. Davutoğlu da ne yaptı? Tabii ki partileri gezmeye başladı. İlk gittiği parti aslında Milliyetçi Hareket Partisi'ydi. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin o ziyaretinden hemen sonra Semih Yalçın bir açıklama yapmıştı. Evet, Sayın Davutoğlu bizi ziyaret etti ama sadece nezaket ziyareti yapıldı. Bize hiçbir şekilde hükümet ortaklığı veya hükümet beraber kuralım gibi bir teklifte bulunmadı denmişti. Ama Sayın Davutoğlu Milliyetçi Hareket Partisi'nin ziyaretinden sonraki günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne defalarca gitti. İşte aslında AK Parti'nin içinde bulunan bazı siyasetçiler Cumhuriyet Halk Partisi ile hükümeti kurmak istiyorlardı. Bunun da sebebi Milliyetçi Hareket Partisi ile eğer bir hükümet kurulursa Kürt seçmeninden uzaklaşacaklarına inanıyorlardı.
Ve tabii ki o dönem biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi ile de birlikte olamadılar. Hükümet kurulamadı ve tekrar seçime gidildi. Seçimde de AK Parti birinci parti çıktığı için de hükümeti aslında tek başına kurmuş oldu. Yani diğer partilere gerek kalmadı. Daha sonrasında biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli grup toplantısında, partisinin grup toplantısında başkanlık sistemini yani 50+1'i gündeme getirdi. Ve sonrasında da biliyorsunuz referanduma gidildi. Referandumda da evet oyu çoğunlukla çıktığı için başkanlık sistemi aslında devreye girmiş oldu. Sonrasında buraya kadar gelen bölümde Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti içindeki bazı siyasetçilerle ayrışmasını zaten görüyoruz. Sonrasına geldiğimizde Süleyman Soylu'nun bakanlık dönemine geldiğimizde biliyorsunuz Süleyman Soylu terörle çok büyük mücadeleler verdi. O dönemde ses getirdi. PKK ile çok büyük mücadeleler verdi. Tabii bu mücadele de aslında AK Parti teşkilatı içindeki bazı siyasetçileri aslında rahatsız etti. Yani Süleyman Soylu'yla da ayrışmaya başladılar. Çünkü Süleyman Soylu'nun o dönemki verdiği, terörle olan verdiği mücadelede gene bu taraftaki AK Parti'nin içindeki bazı siyasetçiler Süleyman Soylu'nun terörle verdiği mücadelede aslında bu taraftaki AK Parti'nin içinde olan bazı siyasetçileri rahatsız etmesindeki sebep Kürt seçmenler uzaklaştıklarına inanıyorlardı çünkü. Ve o arada biliyorsunuz Süleyman Soylu iki sefer istifa etmek istedi. Bu ikisinde de Milliyetçi Hareket Partisi yani Genel Başkan Devlet Bahçeli Süleyman Soylu'ya destek verdi. Yani Süleyman Soylu'nun hep arkasında oldu. Bu tarafa geldiğinizde de biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti Kayseri İl Teşkilatı'nın ayrışımından bahsetmiştim. Bunu da Sayın MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'un paylaşımını hatırlarsınız. O paylaşımda AK Parti İl Teşkilatı'nı işaret etmişti. Ne demişti Sayın Baki Ersoy? Bazı işte partililerin parti binasında oturup Baki Ersoy size gelip talepte bulunursa kabul etmeyin den çıkan bir paylaşımdı. Ağır da bir paylaşımdı. Biz de bunu burada zaten yorumladık biliyorsunuz. Ama yerel seçimlere geldiğimizde aslında ayrışmayı, yani Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti'nin ayrışmasını orada da aslında gördük. Biliyorsunuz Bünyan ilçesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne verildi ve Milliyetçi Hareket Partisi de aday olarak Selahattin Metin'i gösterdi. Ve Selahattin Metin tek başına sahaya çıktı. Aslında o dönem Cumhur İttifakı, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi beraber sahaya çıkması gerekiyordu. Ama ilk başlarda aslında gene biraz evvel bahsettiğim gibi AK Parti teşkilatının içinden bazı siyasetçiler aslında Selahattin Metin'e çok da sıcak bakmıyorlardı. Ve ilk dönemlerde yalnız sahaya çıktı. Sadece kendi partisinin desteğiyle sahadaydı. Sonrasında tabii ki bir baktık ki seçimlerin sonuna doğru AK Parti de desteklemek zorunda kaldı. Şimdi bakıyoruz Selahattin Metin Bünyan'da gerçekten büyük bir belediyecilik örneği gösteriyor. Hizmetlerine bakıyorsunuz. Selahattin Metin tek başına yani buradaki 4 tane belediyenin yapamadığı hizmetleri Bünyan'da yapıyor. Ya bakıyorsun şimdi biliyorsunuz daha önce cam teras yapılmıştı. Şimdi ikincisi, üçüncüsü yapılıyor. Hizmetlerimiz günlük olarak zaten aslında haber sitelerimizde yer veriyoruz. Selahattin Metin şu an bir belediyecilik, belediye başkanlığı örneği gösteriyor. Yani bu taraftan aslında büyükşehir bağlı olduğu için büyükşehirden talepleri illa oluyordur ama hatırlarsanız daha önce Memduh Büyükkılıç'la Sayın Özhaseki'nin bir diyaloğuna şahit olmuştuk. Bir vatandaş oradan bir şey söylerken Sayın Haseki'ye H'de gitsin gibi bir tavır sergilemişti. Burada da Sayın Selahattin Metin'in Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı olması hasebiyle taleplerine tavır olarak, sözle değil ama tavır olarak da böyle bir tavır sergilediğini görüyoruz. Selahattin Metin Bünyan'da gerçekten güzel işler yapıyor. Yapmaya da devam edecek. Hatta ben belki biraz iddialı bir şey söyleyeceğim ama gelecek daha sonraki yerel seçimlerde eğer yani 5 yılı tamamladıktan sonraki yerel seçimlerde biliyorsunuz Özvatan da Milliyetçi Hareket Partisi'nde nasıl bir %80 oyları gördüğü oldu Özvatan'da. Eğer önümüzdeki yerel seçimlerde de Selahattin Metin %70'leri görürse ben şaşırmam. En azından ben çıkarım, ben demiştim derim. %70 alırsa da bu ne anlama geliyor? Sayın Selahattin Metin halkta karşılığını çok iyi bulmuş ki vatandaş da şu an Selahattin Metin'i benimsemiş durumda. Çok da seviyor. Her istedikleri bir şekilde olacak olan istedikleri talepleri yerine geliyor. Evet, Bünyan'da biliyorsunuz çok büyük bir değişim var şu an. Gayet güzel hizmetler yapılıyor. Vatandaş memnun. Belediye başkanı da memnun. Çünkü hizmet ediyor. İşte biraz evvel dediğim gibi hiçbir yerden talepte de bulunmadan yapıyor bunları. Bakalım Selahattin Metin ilerleyen zamanlarda Bünyan'a daha ne hizmetler yapacak? Biz de buradan diyoruz ki başkan yolun açık olsun. Gayet güzel hizmetler yapıyorsunuz. Bugünlük de Konuşan Adam'dan bu kadar. Kalın sağlıcakla.